Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir kurumda da toplu iş sözleşmesi yapıldı. İnönü Üniversitesi Malatya'da arkadaşlar toplu iş sözleşmesini kısa öz bir şekilde sizlere sunacağız. Kanalımızda abartısız 300'den fazla toplu iş sözleşmesi var. Bu yıla ait arkadaşlar belediyeler, üniversiteler, kurumlar, bilginiz olsun. Eğer kendi kurumunuzun da belki de kanalda toplu iş sözleşmesi mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu dipnotu da vereyim. Videonun altında kanalın üzerine tıklayıp kanaldaki bütün videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ücret zammı 1.8.2020'de %6 ama 696 KHK'lar hariç arkadaşlar. Böyle bir ayrımcılık yapılmış. 1.2.2021'de %5 maaş zammı, 1.8.2021'de %6 maaş zammı, 1.2.2022'de %5 maaş zammı var. Toplamda arkadaşlar %22'lik bir maaş zammı var. Biraz daha iyi olabilirdi bu maaş zamları. Siz ne diyorsunuz? Videonun altında görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Öğrenim yardımı ilkokul için 170 TL, ortaokul için 180 TL, lise ve denge okullar için 200 TL, yüksekokul ve üniversite için de 250 TL öğrenim yardımı var arkadaşlar. Çocuk yardımı işçilere 3 çocukla sınırlı olmak üzere her bir çocuk için 45 TL ay çocuk yardımı yapılıyor arkadaşlar. Yakacak yardım 60 TL ay. Bayram yardımı Ramazan ve Kurban bayramlarından önce 130 TL. Bayram yardımı çok düşük kalmış. Biraz daha artırılabilirdi. İlave hediye 6772 sayılı kanun gereği 52 günlük ücret tutarında. İkramiyeler Eylül ve Şubat aylarında 5'er gün, toplam 10 gün. Bu da ikramiye de çok düşük kalmış. Diğer kurumlarda daha fazla arkadaşlar, bildiğiniz gibi 5'er gün çok düşük kalmış. Gece zammı 20 ile 6 saatler arasında %15 gece zammı. Askerlik yardımı 350 TL, evlenme yardımı 250 TL, doğal afet yardımı 2000 TL. Ölüm yardımı işçinin iş kazasında ölümünde bir çıplak ücret net olarak, işçinin normal ölümü halinde 1000 TL, işçinin ana baba eş ve çocukların ölümü halinde 350 TL ölüm yardımı veriliyor. Ara dinlenmesi 1 saat çalışma süresinden sayılır diyor. Yıllık ücret izin 1-5 yıl 16 iş günü, 5-15 yıl 22 iş günü, 15 yıl fazlası da 28 iş günü izin var arkadaşlar. Süt izni ilk 6 ay içinde 2 saat, ikinci 6 ayda günde 1,5 saat. Kıdem tazminatının esas gün sayısı 35'tir. İşçinin iş kazası sonucu ölüm halinde de 40 gün arkadaşlar üzerinden hesaplanır diyor. Genel manada çok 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 iyi bir toplu sözleşmesi değil bana göre arkadaşlar. Şahsi fikrimdir. Özellikle maaş zamları biraz düşük kalmış. Bayram yardımları bence düşük kalmış. İkramiye 10 gün yapılmış, düşük kalmış. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Toplu sözleşmelerini sizlere sunmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi videonun başında da söyledim. Kanalda birçok toplu sözleşmesi vardır. Kanalın adına tıklayın videonun altında arkadaşlar. Kanalın ana sayfasından videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Toplu sözleşmesi diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.